Abone ol, çünkü çip savaşının gerçek hükümdarlarını şimdi açıklıyorum. Dünyayı sessizce yöneten iki dev var. T S M C, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company ve A S M L, Advanced Semiconductor Materials Limited Hollanda. Bu ikisi olmadan telefon da yok, süper bilgisayar da yok. T S M C, dünyanın en gelişmiş çip üreticisi. Bugün kullandığın en güçlü işlemciler, Apple, Nvidia, A M D, hepsi T S M C'nin fabrikasından çıkıyor. Ve teknoloji artık iki nanometre seviyesine kadar indi. İnanılmaz bir hassasiyet. Ama işin daha da çılgın tarafı şu, bu çipleri üretmek için gereken o dev litografi makinelerini dünyada sadece bir şirket yapabiliyor, A S M L. Ve her bir makinenin fiyatı yaklaşık iki yüz milyon dolar. Dünyada bu teknolojiyi kopyalayabilen tek bir ülke bile yok. Yani T S M C sahadaki komutansa A S M L onun tek ve rakipsiz silah fabrikası. Bu yüzden A B D, Çin ve Avrupa bu iki şirket için açıkça kapışıyor. Peki sence çip savaşının gerçek kazananı kim olacak? Yorumlara yaz. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.